Yüce Hak bir ağaç yarattı. Onun ismine yakin ağacı dedi. Bu ağaç nasıl bir ağaç acaba? Dört dalı vardı. Efendimiz anlatıyor. Tamamı hadis-i şerif bu olayın. O mübarek ruhu şerifi o ağacın üzerine yerleştirdi. Resulullah'ın nurunu o ağacın üzerine koydu. Dört dalı vardı. Daha sonra yeryüzünde o dört tane dal acaba Ebu Bekir Sıddık, Ömer, Osman, Ali mi olsa gerek? Orada zikretti. Yüce Allah'ı her çeşit tesbih eyleyip andı. Bundan sonra o sevgili ruhun karşısına Yüce Hak bir ayna yarattı. Şimdi aynaya bak bakalım, bu kadar ibadet ettin, bu kadar itaat ettin, bu kadar perdeleri de açtın. Şimdi bir kendini gör. Aynaya baktı. Baktığı zaman kendi suretini pek güzel, cemalini pek güzel gördü. Kendisini böyle hoş yarattığından dolayı Cenab-ı Allah'a şükür babında beş kere secde eyledi. Her secdesinde yüz yıl durdu. Ve Subhanel alimil ellezi la yeçhel subhanel halimillezi la ye'cel subhanel cevadullezi la yebha. Öyle bir bilgin zattır ki bilmediği yoktur. Öyle halim bir zattır ki hiç acelesi yoktur. Öyle cömert bir zattır ki hiç cimriliği yoktur. Bütün bu sıfatlardan, noksan vasıflardan tamamen uzaktır. Beni dilediği gibi böyle güzel yaratmıştır diye tevazusuyla şükredince Cenab-ı Allah onu Ali'nin iliğine çıkarttı. En büyük makama yükseltti. Demedi ben ne kadar güzelim diye. Biz aynaya bakarken ayna onun için var. İşte Efendimiz'e hatırlatalım. Her baktığımızda Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bizi kul olarak yarattın, kör yaratmadın, kel yaratmadın, çirkin yaratmadın deyip aynaya baktıktan sonra en azından bir kere böyle yüz sene olmasa da bir saniye bile olsa secdeye kapanalım diye aynayı yarattı. Ama biz hepimiz kendimizi beğeniriz. Yarım saat süsleniriz, taranırız, takkiyi sararız, sarığı uzatırız. Ondan sonra halkın içerisine ben Allah'ın kuluyum diye çıkarız. O kuldan öyle bir koku, pislik yayılır ki diyor, kırk fersahına kadar melekler yaklaşmaz. Şeytan diyor onunla beraberdir. Şeytanın askerleri onunla beraberdir. O etrafındakileri diyor hepsini yanına toplar çeker. Ya. Hatırlarsanız bir kıssada da saçaklı bir hoca efendi vardı. Yani neye saçaklıydı? Bir gün kırk yaşına gelmiş. Vaaz veriyor, nasihat ediyor. Bir gün talebelerinden bir tanesi geldi. Rüyasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüğünü söyledi.
Hoca efendi her zamanki gibi o rüyayı da dinledi. Onun da manasını tefsir etti. Talebesini gönderdikten sonra kafasını diyor yerlere vurmaya başladı. Secdeye kapandı. Ya Rabbi ben bu kadar mı kötüyüm? Ben hala iman etmedim mi? kırk sene geçti. Onun dinini, getirdiği dini, Resulullah'ın dinini anlatırım. Peygamberi insanlara anlatırım. Ben bir kere görmedim. Sebebi hikmeti nedir acaba diye. O kadar diyor başını yerlere vurdu. Ağladı, sızladı, baygınlık geçirdi diyor. O anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çıktı geldi. Dedi ki oğlum sen aynaya bakıp kendini beğenerek şu sarığını sardığın için sana gelip görünmüyorum dedi. Bizim gurur sahibi olanlarla işimiz olmaz. O günden sonra diyor Hoca Efendi tacını işte başına taktıktan sonra sarığını diyor rastgele sardı. İsmi diyor Saçaklı Hoca'ya çıktı. Ama diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeye diyor başardı. Ayna bize hakikati göstermesi içindir. Mürşid-i kamiller dahi, başımızdaki hoca efendiler dahi bize ayna olmalı. Bize hakkı ve hakikati göstermeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vücut alemine teşrif ettikten sonra orada yaptığı her secdesine karşılık Cenab-ı Allah bir vakit namaz emri verdi. Bunu daha sonra Miraç'ta da göreceğiz zaten. Ya Muhammed, seni ruhlar aleminde halk ettiğimde sen bana beş defa secde etmiştin aynaya baktıktan sonra. Ve her bir seferinde yüz defa sene kalmıştın secdede. Ben bunu meleklere ibadet olarak vermiştim. Sevap ve ecrini de Efendimiz'e sonra bildirmişti. Efendimiz onu görünce Ya Rabbi bunu benim ümmetime versene diye istemişti. Ve buna binaen de Cenab-ı Allah beş vakit namazı göndermişti. Beş vakit namaz müminin miracı, huzura çıkış. Lütfedildi, ikram edildi bize. Emredilmedi. Biz istedik, talep ettik. Yani Habibi, Allah'ın sevgilisi ve halili olan zat secdeye kapanıp yalvararak ne olur dedi bu ibadeti benim ümmetime ver. Bu o kadar büyük bir ibadet ki ya Rabbi onu onlara ver. Cenab-ı Allah da Habibi ve Halilini kılma, kırmadan bu namazı bize ikram etti secdeyi. Subhanallah. Cenab-ı Allah nurdan bir zincirle o ağaçta kırmızı yakuttan bir kandil yarattı. O nuru Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu kandilin içine koyup kendisini güzel isimlerle zikretmek üzere Binlerce sene orada bıraktı. Ondan sonra Efendimiz anlatıyor. Ruhu şerifi o kandilde Cenab-ı Allah'ı zikrettikten sonra güzel isimlerinden Rahman isminin zikriyle meşgul olması emredildi. Bu ismi Rahman sıfatını zikirle meşgul iken Sübhan olan Yüce Allah kendisine rahmet nazarıyla nazar eyledi. Onun üzerine Efendimiz Cenab-ı Allah'tan utanıp terledi. Rahmet geldi. O rahmetin üzerine Efendimiz mahcup oldu. Yani merhamet üstüne merhamet ediyorsun diye terledi. Başını yaratırken rahmetle yaratmıştı. Boynunu tevazudan yaratmıştı, değil mi? Göğsünü hidayetten yaratmıştı. O suret vardı. O suret binlerce sene ibadet etmişti. O ibadetlerden sonra ağacı halk etmişti. Ağacın üzerinde bir müddet Cenab-ı Allah'ı zikretmiş. Cennet ağacı o, bilmiyoruz. Ondan sonra da orada zikrederken Cenab-ı Allah Resulullah Efendimiz'e Rahman ismiyle tecelli etti, zuhur etti. O merhametin üzerine Peygamber Efendimiz terledi. Şimdi dikkat et bak. Bu terlemenin üzerine her damlasından bir nebinin ruhu yaratıldı. yüz yirmi dört bin damladan yüz yirmi dört bin peygamberin ruhu yaratıldı. Demek ki sonradan peygamber olunmuyor. Bak da o zaman bu halk edilmiş. Şimdi dikkat et, sonradan hiçbir şey olunmadığını hep göreceğiz burada. Olmayacak olan duaya amin denmez sözünün ne hikmete geldiğini de burada söz şimdi. Hepsi de kandilin içerisinde toplandı. Bir kandil gibi bir şey halk etmişti Cenab-ı Allah. Onun içerisinde toplattı meleklerine, ruhları. Nebilerin ruhlarına. Çünkü onlara ayrı bir teveccüh olacak. İleride sohbetimizin içerisinde onları göreceğiz inşallah. İnci misali terinden yaratılan nebilerin ruhlarına nazar eyle ya Muhammed dendi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu emir gereğince nazar eylediği zaman gözünün ziyası eşyayı bürüdüğü gibi nebilerin ruhlarında Muhammedi nur parladı ve hepsini sardı. Ve şöyle demeye başladılar. Ya Rabbi, bizi böyle gaşyedip nura boğan kim? Dile geldiler. Hepsi konuşuyor Allah'ın kudretiyle. Ruhlar aleminde. Allah-u Zülcelal Hazretleri buyurdu ki bu Habibim Muhammed'in nurudur. Şayet siz onu peygamberliğine inanıp tasdik ederseniz sizi nübüvvet ve risaletle şerefyab ederim. Söz alıyor, ah, misk alıyor.
Dikkat et şimdi bunlara. Halk eden Allah, olayı zuhur ettiren Cenab-ı Allah takdiri. İyi dikkat et. Ve hepsi dediler ki Ya Rabbi biz Muhammed'in nübüvvetine ve risaletine iman ettik. Bunun üzerine Cenab-ı Allah buyurdu ki sizin bu ikrarınız, ikrarınıza şahit olayım mı? Evet Ya Rabbi şahit ol deyince Cenab-ı Allah Ali İmran suresi seksen birinci ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'de bize bildirdi ki Allah peygamberlerinden söz, ahdi aldığı zaman ayet-i kerime. Onlardan söz aldı Cenab-ı Allah.